Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak.
Kandıra'ya çöplük
İstemiyoruz. Kandıra'ya çöplük istemiyoruz. Kandıra'ya çöplük istemiyoruz.
Çevrecilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Kandıra'nın Akçakese ve Pirciler mahallelerine yapmayı planladığı çöp tesisi projesine ilişkin on bir Kasım iki bin bir, iki bin yirmi beş tarihli ÇED olumlu kararı verilmiş bulunmaktadır. Bizler Kançet olarak, Kandıra halkı olarak, çevre dostları olarak bu karara hukuken, bilimsel olarak ve vicdanen itiraz ediyoruz. Bu ÇED süreci halkın katılımı toplantısının göstermelik yapılması, bilimsel verilerin dikkate alınmaması ve bölgedeki su kaynakları, tarım alanları, orman dokusu ve yaban hayatı üzerindeki etkilerin yeterince değerlendirilmemesi nedeniyle açıkça eksik ve hukuka aykırıdır.